Bak kızım, artık ağlamıyorum. Unuttum sayılır seni. Yırtıp attım tüm fotoğraflarımızı. Hiçbir anımızda hatırlamıyorum. Üzülmüyorum artık. Hep mutluyum. Bak, şu an başkasıyla birlikteyim. Çok güzel günlerimiz oluyor. Sen geliyorsun aklıma. Ben böyle birini nasıl sevmişim diyorum. Seni hiç görmek istemiyorum. Nefret eder oldum senden. Karşıma çıkma olur mu? Zaten hiç güzel değilsin. Huyun da çok kötü. Yani benden uzak dur. Of, yapamıyorum. Sana yalan söyleyemiyorum. Evet ağlıyorum. Unutamadım da. Fotoğraflarımız hala başucumda. Seninle geçirdiğimiz günleri çok özledim. Soracak olursan çoğu zaman kederliyim. Hayatımda senden başkasını düşünemiyorum. Kimseler yok yani. Günlerim çok berbat geçiyor. Sen aklımdan hiç çıkmıyorsun. Güzel değil dediğim de yalandı. Seni sevmek tabiatın en güzel şeylerinden biri. Her zaman yanımda ol istiyorum. Çok mu şey istiyorum acaba? Ve soracak olursan seni çok özlüyorum.